Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar T V. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta efsane video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta arkadaşlar elmas ve altın dünyasına geldik. Sınırsız elmas ve altın dünyasına geldik. Buranın altı arkadaşlar full altın, sonra da böyle birazcık daha aşağılara inince elmas, yani full her taraf arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen, ama lütfen bunları yapın. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz e, bayağı kanala, yani bu kanalı bayağı boşladım ha. Vallahi ben de boşlamak istemiyorum ama hani e, Dead yani ikinci kanalım biliyorsunuz zaten, o kardeş kanallarından da öbür kanalıma gidebilirsiniz. O kanala yani her gün iki video attığım için bu kanala da o yüzden video atamıyorum yani üç dört günde bir atıyorum abi. Vallahi kusura bakmayın, özür diliyorum ama bir gün, bakın bir gün söz veriyorum bu kanalda düzene sokacağım abi. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bak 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 sınırsız abi, sınırsız. Birazcık daha aşağı inince arkadaşlar dediğim gibi böyle şeye iniyoruz. Ee, neydi oranın ismi? Bir dakika, bu arada normalde olsun aynen. Ee, elmasların yani sınırsız elmas dünyasına iniyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi yanımızda bir köy var abi. Şa- şansla çıktı yani, bayağı iyi oldu. Şimdi arkadaşlar birazcık ağaç kazacağım bakın buradan. Sonra da birazcık böyle elmas set olacağım falan, geleceğim. Sonra bu köyü arkadaşlar esir alacağım abi. Bu köy bizim olacak arkadaşlar, hadi bakalım. Bu köy bizim olacak. Bekleyin oğlum siz lan. Siz bekleyin lan. Hop, evladım ne vuruyorsun? Sen bekle lan, sen bekle. Dur sen bekle. Siz, bu köy biz benim olacak oğlum. <laughs> Neyse arkadaşlar çok şey yaptık böyle, neyse kötü insanmışız gibi oldu ama bu köyü arkadaşlar ele geçireceğiz. Evet, birazcık gelişip bu köyü ele geçirmemiz gerekiyor. Bunu yapmamız gerek arkadaşlar. Hadi bakalım yani. <clears throat> Arkadaşlar vallahi çok iyi olacak. Şimdi e, buradan bir tane şundan yaptık. Şimdi arkadaşlar şuradan bir kazı kazmaya başlayalım yani bir kazı çalışmamızı başlatalım abi. Evet, define arıyoruz diyeceğim de her taraf bizim için define abi, bu nedir ya? Her taraf gold arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bak elmasa geldik. Elmasa geldik abi. Sınırsız bunlar arkadaşlar, vallahi sınırsız. Abi çok eğlenceli olacak ya. Çok eğlenceli olacak. Hani nasıl geldiğimi de söyleyeyim arkadaşlar. Kendi dünyamda bir tane portal açtım arkadaşlar. Elmastan böyle. Direkt buraya geldim abi. Bayağı eğlenceli oldu yani. Hadi bakalım arkadaşlar. Kır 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 kır. Evet. Şimdiden bu kadar yani elmasımız oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı iyi oldu yani. Şimdi kendim arkadaşlar bu köylüleri kendimi korumak için e, şuradan kendime set yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi set yapıyorum abi. Şöyle dur, nasıl şöyle. Şundan da şöyle. Bu arada Minecraft'ta çok iyi biliyorum fakat niyeyse şöyle aklım karıştı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar setimiz tamamlandı. Evet, setimizi de giydik. Evet arkadaşlar setimizi de giydik. Bak bak bak, beni izliyor. Sen kimsin lan? Sen gidip hemen muhtara beni söyleyeceksin değil mi? Gel lan buraya. Neyse öldü. Tamamdır, bunu öldürmek zorundaydım arkadaşlar. Çünkü bu bizim muhtara söyler abi. Muhtar da bizi tutuklar mutuklar. Bir şeyler olur abi. Korktum, o yüzden öldürdüm gitti. Evet şimdi arkadaşlar daha hızlı kırabilmemiz için bize ne ihtiyacımız var?
Kazma ihtiyacımız var değil mi? Evet, kazma ihtiyacımız var bizim. Ee, sonra arkadaşlar neye ihtiyacımız var? Şuradan şöyle birazcık daha yap. Ee, şöyle. Şöyle bir tane de hmm, şöyle bir tane de böyle, vallahi tamdır. Her şeyimiz tam arkadaşlar şu an. Bir tane de buraya şöyle bir sandık açacağım. Kendi dünyam, hani kendi dünyamdayım sonuçta ben. Kendi dünyamda değilim ama şu an ben bayağı saçmaladım ya. Vallahi bayağı saçmaladım. Şimdi arkadaşlar yer altına yeni bir yer yapacağım. Bayağı efsane olacak abi ya. Harbi arkadaşlar çok eğlenceli olacak. Yani daha fazla bu tarz videolar istiyorsunuz. Daha fazla bakın. Arkadaşlar eğer videoyu güzel bir like sayısı gelirse bak yarın, bak harbi diyorum güzel, bak videoyu paylaşın. Bu kanala çok önem vereceğim arkadaşlar. Videoyu paylaşın yani. Eğer güzel bir ilgi gelirse arkadaşlar bunun böyle daha değişiğini yapacağım işte. Elmas dünyasından işte zümrüt dünyasına, zümrüt dünyasından lav dünyasına, su dünyasına. Abi çok eğlenceli olacak yani, o yüzden videoyu likelayın arkadaşlar. Bu arada burası karanlık oldu, farkındayım. Farkındayım, bu yüzden arkadaşlar bize meşale ihtiyacımız var. Meşale ihtiyacımız olduğu için de köylülerden meşale alabiliriz, evet. Şimdi şöyle şöyle olmadı bu ya. Vallahi bu sıkıntı oldu, dur. Şunları ver abicim. Şunları ver abicim. Bir tık daha şöyle büyütelim. Arkadaşlar vallahi efsane oluyor ya. Bu benim çok eğ- yani çok eğlenceli, bu challenge gibi bir şey aslında. Ee, hani güzel güzel, vallahi çok güzel arkadaşlar. Harbi çok eğleniyorum yani şu an. Ciddi anlamda çok eğleniyorum şu an. Şimdi bir tık daha şöyle gidersek, bak bir tık daha böyle gidersek tam olur abi. Vallahi tam böyle tam nokta atışı olur abicim ya. Neyse. Şimdi şöyle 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 <clears throat> şimdi şunu, şunu şu tarafını aldık. Buraya koyduk, bunu buraya, hop bu da buraya. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Elmaslarımızı arkadaşlar buraya koyacağım. Bakın elmaslarımız buraya. Tamam mı? <clears throat> Elmaslarımız buraya. E, altınlarımız buraya. Dandik eşyalarımız da buraya arkadaşlar. Etlerimizi alalım. Dandik eşyaları buraya koyduk. Tamamdır arkadaşlar, burayı büyüteceğim. Fakat arkadaşlar buraya bir tane şey lazım. Ee, neydi onun adı? Meşale lazım. Meşaleleri hemen şöyle alalım bakın. Bu köylerin meşalesini çay- çaldım abi. <laughs> Vallahi köylülerin meşalesini çaldım, gidiyorum abi, kaç. Aha beni gördü, gizli yerimi gördü. Olamaz, dur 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 dur. Hop tamamdır arkadaşlar, gizli yerimi gö- göreni öldürüyorum. Şuradaki amca iyi iyi görmedi onlar. Arkadaşlar gizli yerim burası olduğu için göreni öldürmek zorundayım. Çünkü hani bizim burada olduğumuzu kimse bilmemeli arkadaşlar. Vallahi kimse bilmemeli. Şimdi kimse bilmemeli olduğu için de dur. Şimdi buraya bir gizli bir geçit. Şuradan hemen kaç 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 kaç, tamam kimse görmedi. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi burayı bir soyalım arkadaşlar. Burada bir şeyler oluyordu. Hop. Oo arkadaşlar vallahi bunlar çok işimize yarayacak. Obsidyen, oo çok iyi çok iyi çok iyi. Aa dur dur, bu elmaları yemeyelim arkadaşlar. Vallahi bu elmalarla şey yaparız. Ee, altın elma yaparız. Vallahi altın elma yaparız. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm dayıcım. Aleykümselam evladım, görmüyor musun? İşimiz var, gücümüz var. Ha pardon pardon dayıcım, vallahi özür dilerim. Çıktık vallahi, neyse.
Şimdi şurada olmuşları bir toplayalım bakalım arkadaşlar. Köylüler de bir şey demiyor. İyi. Vallahi bir şey demiyor köylü. Vallahi bir şey demiyorsa sevdim bak bu köylüleri ama maalesef bu köyü ele geçireceğim. Bu köy benim olacak. Bu köy benim olacak. Evet. Şimdi şuradan gidip birazcık ağaç kırmamız gerekecek arkadaşlar. Ee, vallahi efsane ya. Çok efsane. Şimdi burada bir yer var. Bu bir yer ne abi? Bu bir yer ne? O nasıl bir kelimeyse. Vallahi ben de saçmaladım iyicene. Şöyle kır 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 kır. Kır abicim, kır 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 kır. Tamamdır, çok güzel. Şöyle şunları da kırıyoruz. Vallahi arkadaşlar ben açıkçası çok beğendim ya bu işi. Bu köyü ele geçeceğiz abi. Bu köy bizim olacak. Er ya da geç bu köy bizim olacak. Şeye benzedi abi. Aha tamamdır, aldık bunu da. Hop, on beş tane şimdilik bize yeterli olacağını düşünüyorum. Ve yavaş yavaş yolumuzu alalım bakalım. Abi bir dakika, bizim yer nereydi? Dur buluruz galiba ya. Buluruz galiba. Aa şu kulede bir şeyler olabilir mi? Gizli casuslar falan. Olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Evet. Hemen şöyle koş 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 koş. Arkadaşlar çok iyi ya. Çok iyi ya. Şöyle bakalım hop. Oğlum teslim olun lan. Evladım ne yapıyorsun? Teslim olun lan. Geberteceğim lan size. Geberteceğim. Geberteceğim. Geberteceğim lan. Geberteceğim lan. Evladım dur. Lan lütfen. Öldü vallahi arkadaşlar. Geberttik onları. Tamamdır. Şimdi kulede bir şey yok. Tamam, buradan aşağı inebiliriz. Hop. Bak köylüler bizi görecek abi. Köylüler bizi görecek. Kaç kaç kaç. Tam bizim yerimiz neresiydi? Şimdi yerimiz burasıydı. Şimdi arkadaşlar burada bir tane e, kapı nasıl şey kapısı yap nasıl yapılıyordu ya? Hayır be, bir dakika dur. Eee nasıl yapılıyordu la? Unuttuk ya la. Tüh. Tüh. Neyse bir kapı yapalım o zaman. Ya kapı demiyorum arkadaşlar, hani vardı ya bir tane gizli şey. Eee ha tuzaklı şey kapısı diye bir şey vardı. O nasıl yapıldığını unuttum da. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bizim şey yapabiliriz. Ee, neydi bunun adı? <clears throat> Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bir köye gideceğim arkadaşlar. Orada kitaplık toplayacağım. Bakın şimdi çok güzel bir şey yapacağım ama akşam oldu. Akşam oldu. Aa gördü. Gel lan buraya. Arkadaşlar kaçıyor, bak bak bak. Gel buraya gel. Oğlum sen kimsin de görürsün lan benim şeyimi. Neyse neydi biz şimdi ne yapacaktık? Ha köylü bir kitaplık bir kitabı olan bir eve girecektik. Aa pardon özür diliyorum, burası değilmiş, burası değilmiş. Evet burası kitaplı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya zombiler gelir mi? Gelebilir arkadaşlar buraya zombiler. Vallahi o yüzden hızlı elimizi çabuk tutmamız gerek. Şunları hemen çaldık arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu arada oyunda olduğum için çaldım. Yoksa yani siz çalmayın. Kesinlikle birinin evinden bir şey almayın arkadaşlar. Günah. Çok kötü bir şey yani, günah arkadaşlar ona göre. Şimdi biz bakın şey yapacağım. İzleyin arkadaşlar ne yapacağımı göreceksiniz. Çok güzel bir şey yapacağım. Ee, şöyle. Şunu şöyle koy bakın. Gördüm arka. Aa olmadı lan. Niye olmadı? Niye olmadı?
Ee, nasıldı, böyle miydi? Ha böyleydi. <laughs> Evet. Büyü Evet. Bir şeyler oldu daha yine. Videoyu falan kestim yanlışlıkla. Büyü masası yaptık arkadaşlar. Çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu arkadaşlar. Şöyle koyduk. Buna bir büyü basabilir miyiz? Basamayız mı ya? Abi olamaz. Ama iyi de şimdi bize şey gelmesi lazım. Hmm, vermedi. Büyü basamıyoruz ama ba- basabiliriz yani. Dur. Köylü ay, şey zombi varsa zombi öldürüp bunlardan X P alabiliriz. Zombi zombi zombi. Oo arkadaşlar gelin lan buraya. Gelin lan. Hop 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 gel lan buraya. Hop tamamdır arkadaşlar, bunu geberttik. Bir levelimiz oldu. Bir levelimiz oldu. Hop hop patla lan hadi. Aa, patlayamazsın. Burada Metin Akgün. Metin Akgün. Oğlum. Oğlum gel lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar şunları al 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 al. Hop. Gel Allah, kaç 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 kaç. Bunlar bizi gebertir. Bunlar çok kişiler arkadaşlar. Köyü ele geçireceğim ama söz veriyorum. Hemen şimdi buradan girelim arkadaşlar. Şu gir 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 gir. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi enchantment, ha, heh, tamam dur. Kitap mı? Yok, buraya şey koyuyorduk ya, lapis. Neyse videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki bölüm için deli bir like patlaması bekliyorum. Hepinize hoşçakalın ve bay bay.